Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son radyo butonlarımızı konumlandırmıştık. Şimdi ise ne yapalım? Öncelikle bu radyo butonları bir metot haline getirelim. İkisi de aynı gördüğümüz gibi. İçindeki değerler değişiyor. Hem onu da öğrenmiş olalım. Ne yapıyoruz? Sağ tık, refactor, extract method. Lang radio button ismini veriyorum. Refactor diyorum. Görüldüğü gibi lang radio button olarak geldi. Yani aslında hiçbir şey değişmedi. Bu burada. Bu da burada. Şimdi ama şöyle bir şey yapalım. Öyle bir şey olsun ki lang radio butona bazı parametreler verelim. İkisini birbirinden ayıralım. Şimdi bakıyorum burada parametrelerden bir tanesi title. Title'ına bir widget. Diyelim ki bir tane text istiyorum ondan. Title. Hatta şöyle yapalım. Bir tane widget gönder. Ne gönderirsen gönder. Title widget olsun bu. Sonrasında bana bir tane value gönder. Bu value'nun türü de lang olsun. Sonrasında diyor ki, yani bundan bahsettim. Bana bir tane grup değeri gönder. Bunun da türü yine lang olacak. Bir tane grup gönder. Sonrasında bana başka göndermen gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Başka da göndermen gereken aslında herhangi bir şey yok sanırım. Evet, şimdi bu title widget'ı aldım. Bunun yerine koydum. Koyduysam o zaman hemen buraya gelelim. Hatta şöyle yapalım. Bunları, şu parametrelerin hepsini şununla sarıyorum. Köşeli parantezlerle yani. Ve required dedim. Hemen null güvenliğini de sağlayayım. Evet. Hepsi gerekli parametreler. Sen bana bunları muhakkak gönder diyorum yani. Göndermezsen ben doğru çalışmam. Yine buna da gönderiyorum. Aynı şekilde. Şu null safety diye bir şey çıktı Flutter'da. Boş güvenliği denilen bir şey. O yüzden koyuyoruz. Bunları koydum. Şimdi geldim buraya. Bakıyorum, benden bir tane title widget bekliyor. Hemen ne yapalım? O zaman bir text gönderelim. Neydi bu? Türkçe. Sonra benden ne bekliyor? Ne bekliyorsun? Bir grup bekliyorsun. Bu grup neydi?
Choice lang. Sonra benden başka ne bekliyorsun? Bir value bekliyorsun. Bu value neydi? Lang tr. Evet. Bunu yaptım. Şimdi artık bu size box'ı buradan alabilirim. Bu İngilizce yazanı. Aldım. Hemen ne yapabilirim? Aynısından bir tane daha İngilizce ve sonra hemen buraya ENG CTRL S yaptım. Görüldüğü gibi her şey aynı. Daha temiz bir kod. Daha makul bir kod ortaya çıkardık. Şimdi gelelim. Listelerim, kelime kartları vesaire vesaire, burada birkaç şey var. Öncelikle bunlar alt alta. Şimdi bunlar alt alta ise önce ne demek ki bu ne demek? Zaten bir alt alta listeleyen bir column'ın içerisindeyiz. Önce biz bu listelerim yazısını bir yapalım. Nasıl yapacağız? Bunu bir container'dan oluşturabiliriz. Geldik. Hemen giriyoruz buraya. Şunun bir genişliğine bakalım. 53 pikselmiş. Biz bunu 50 yaparız. Sonra bir kıvrım var burada. Evet. Bakalım o neymiş? Radiusumuz 8'miş. 8 piksellik bir radiusumuz var. Şimdi önce height diyelim. Biz de hadi 55 verelim. Tamam, bunu yaptık. Ondan sonra bir child var. Child bir text var. Bir text var. Ondan sonra bunun içinde ne yazıyor? Listelerim yazıyor. Listelerim yazıyor. Evet, geldi. Şimdi bakıyorum şöyle bir. Bunun bir genişliği var. Aşağı yukarı sayfanın genişliğinin %80'ini bu kapsıyor. O zaman ne yapalım? Hemen width media query nokta of nokta size nokta width çarpı 0.8 dediğimizde sayfanın %80'ini artık kapsıyor. Tamam, bunu da yaptık. Sonrasında ne yapacağız? Hemen buna bir renk verelim. Şimdilik geçici olarak colors red diyoruz. Evet, görüldüğü gibi her şey tamam. Listelerim olmaması gereken bir yerde. Hemen bir alignment center diyelim. Bunu da dedik. Hemen bakalım. Evet, listelerimde şu an olması gereken bir yerde. Biraz daha size'ını büyütelim. Text style font size 24 diyelim. Bunu da dedik. Şimdi bir duralım. Şimdi bizim bir radius vermemiz lazım. Neydi o radius? 8 pikseldi. Tamam, hemen radiusumuzu verelim. Ne yapıyoruz? Container'ın decoration parametresine geliyoruz. Box decoration diye bir nesne bekliyor, bir widget bekliyor bizden. Geldik. Gerçi bu bir widget mı?
Bu bir widget değil. Geldik. Ne yapıyoruz? Öncelikle radius yazalım. Evet, border radius görüldüğü üzere. Border radius bizden ne bekliyor? Bizden bir border radius nesnesi bekliyor. Hemen verelim. Border radius nokta all. Bu da ne bekliyor bizden? Bir radius bekliyormuş. Hemen radius nokta circular diyorum. Her köşeden yani 8 piksellik bir kıvrım oluştur. Bir hata oluştu. Hemen hatamıza göz atalım. Diyor ki sen diyor eğer decoration kullanıyorsan burada renk veremezsin. Git decoration'ın içinde renk ver. Tamam. İstediğini yaptık. Görüldüğü gibi kıvrım oluştu. Şimdi bir sonraki konu ne? Bir sonraki konu burada bir renk geçişi var. Bunu nasıl sağlayacağız? Hemen bunu bir araştıralım hep birlikte. Bunun da nasıl yapıldığını görmüş olalım. Google'a geldim. Şimdi burada aslında lineer bir değişim var renkte. Görüldüğü üzere linear gradient şeklinde bir renk geçişi kullanmışız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen Flutter linear gradient color yazdık ve aratalım. Arattık. Flutter bununla ilgili bir şey paylaşmış. Bakıyoruz. Neymiş bu? Girdik bakıyoruz. Decoration box, box decoration ardından gradient diye bir parametre ve buna linear gradient diye bir şey vermiş. Başlangıcı, sonu, hangi renkten başlayacak, nereye gidecek şeklinde şeklinde birkaç olay var. Hemen biz bunu bir kopyalayalım. Şöyle alalım. Gelelim. Hemen kodumuzu bir toparlayalım. Ctrl Alt L yaptık. Kodu bir toparladık. Decoration, box decoration. Hemen geliyorum. Bir sonraki parametresine gradient parametresini vereceğim şimdi. Box decoration nerede bitiyor? Burada bitiyor. Şuraya bir virgül attım. Hemen geldim. Gradient parametresini verdim. Hemen şuradaki önce color'ı silelim. Ctrl S yapıyorum. Direkt Flutter'ın bana sağlamış olduğu şeyi yaptım. Ve böyle garip bir şey ortaya çıktı. Tamam. Şimdi bakıyorum ben. Yukarıdan başlamış, aşağıda sonlanmış. Yani begin top, top center, end neresi? End de bottom center. Yukarıdan aşağıya doğru bir renk geçişi. Hemen bakıyorum, yukarıdan aşağı doğru bir renk geçişini yakaladım. İstediğimi elde ettim. Şimdi bu renkler neler? Tasarım size tasarımı verdi. Hadi dedi, bunu Flutter'da hayata geçir. Bu renkler neler? 7'de 2.0 A6'dan başlamış. 7'de 2.0 A6'dan başlamış. Ctrl S yaptım.
Nereye gitmiş? Gerçi istediğimiz şey olmadı ama. Nereye gitmiş? 48 11 83'e gitmiş. 48 11 83'e gitmiş. Evet, istediğim şey kesinlikle olmadı. Bu noktada ne yapabiliriz? Benim daha öncelerden yazmış olduğum bir metot vardı. Hemen onu sizin için ekleyeyim buraya. Ben genelde şöyle bir şey yaparım. Burada lib klasörünün altında bir tane Dart dosyası oluştururum. Buna da şipşak metot ismini veririm. Burada ben ne yaparım? Bazı böyle ufak tefek benim işimi kolaylaştıran metotları buraya yazarım. Onu mobil uygulamanın farklı farklı sayfalarında çağırırım, kullanırım. Şimdi benim daha öncelerden kullandığım bir tane şipşak metot var burada. Hemen onu halledelim. Burada bir hatamız mevcut. Onu çözelim. Garip bir hata. Hatamız Flutter'ın boş güvenliğinden kaynaklanıyormuş. Hemen şuraya soru işaretini ekledim. Hallettim. Bu nasıl bir fonksiyon? Bizden direkt olarak aslında buradaki rengi bekliyor. Biz bu rengi veriyoruz. O bizim için işleri hallediyor. Şimdi gelelim main dart'a. Şimdi hemen şunu da bahsedeyim size. Şimdi ben bunu statik olarak tanımladım. Neden? Çünkü dedim ki ben bu sınıftan sürekli sürekli bir nesne üretmeyeyim. Statik olarak tanımlamazsak bundan işte ne bileyim şipşak metot, şipşak metot eşittir new şipşak metot şeklinde bir nesne türetmemiz gerekecek. Statik olarak tanımladığımızda bu yükümlülükten kurtulmuş oluyoruz. Şipşak metot dedim. Metot dedim. Evet, hemen bunu aldım. Şimdi benden bir string bekliyor. Hemen onu da vereyim. Başlangıç rengimiz neydi? Onu aldım. Verdim. Sonrasında hemen bir kırmızı yaktı. Bir kırmızı yaktı. Geliyorum buraya da aynı şekilde veriyorum. Bir kırmızı yakma durumu var. Hatamıza bakalım.
Bakalım burada da bir kontrol edelim. Bir integer dönecek. Tamam. Color hex. Burada tamam. Anladım. Diyor ki ben bir senden renk bekliyorum. Sen bana diyor integer bir değer vermeye çalışıyorsun. Şimdi bunu nasıl yapacağız? O halde şunu şuradan bir silelim. Color yazalım. Color'ın içine bunu verelim. Sıkıntı ortadan kalkar. Yine aynı şekilde burada da aynı işlemi yapıyoruz. Ctrl S. Sonrasında ilk rengimizi alalım. İlk rengimizi verelim. Ardından hemen burada ikinci rengimizi alalım. İkinci rengimizi de verelim. Görüldüğü gibi aslına bakarsak istediğimiz şeyi elde ettik. Tamam. Bir listelerim yazısı olacak. Listelerim yazıyor. Fontumuz ne? Fontumuz Carter. Hemen font family Carter veriyoruz. Evet. Bakıyorum. İstediğim oldu. Rengine color, colors white. Bunu da yaptıktan sonra evet. Şu an istediğimiz şeyi elde ettik. Şimdi bunun altında iki tane yan yana kartımız var. Şu Gradient, Linear Gradient'da öğrendik. Güzel bir metot da sizlere hediye ettim. Şimdi sonrasında gelelim ve altına yan yana iki tane kartımız var görüldüğü üzere. Şimdi bunları yapacağız. Hemen yan yana olduğu için bir row, bir children çağırdık. Hemen bunun aynısını alalım. Sonra bunları yine metotlaştırırız. Kodumuzu kısaltırız, anlaşılır bir hale getiririz. Hemen geliyorum. Evet, geldi buraya. Şimdi öncesinde şunun altına bir boşluk verelim. Margin. Altından 20 piksellik bir boşluk verdim. Hatta şöyle yapayım. Şunu da şuraya koyayım. 20 piksellik bir boşluk verdim. Şimdi geldik buraya. Buraya geldikten sonra kartımızın 140'a 200, uzunluğu 200, genişliği 140 şeklinde. Hemen uzunluğunu 200, genişliğini de 140 şeklinde verelim.
140 şeklinde verdik. Tamam. Sonrasında renklerimizi verelim. Nereden nereye? Evet, bu renkten, bu renkten, bu renge. Hemen bakalım. Evet, istediğimizi elde ettik. Burada ne yazıyor? Kelime kartları yazıyor. Tamam. Kelime kartları. Tamam, bunu da yaptık. Hemen text'in bir diğer parametresi olan text align parametresiyle bunu ortalayalım. Evet, istediğimiz çok güzel bir şekilde elde ettik. Şimdi bundan bir tane daha var tabi. Bunu da alıyoruz, kopyalıyoruz hemen. Şurada row'un altına yapıştırdık. Yanına getirdik, bir tane daha var. Şimdi toparlayacağız, kodu toparlayacağız. Her şeyi toparlayacağız. Hemen geliyorum buraya. İlk renk kodumu alıyorum. Ardından geliyorum. İkinci renk kodumu alıyorum. Bunları da aldım. Evet, bunlar da geldi. Şimdi bunların arasında belli bir mesafe var. Öncelikle dikkat etmemiz gereken, burası sayfanın nasıl %80'ini kaplıyorsa burası da aynı şekilde sayfanın %80'ini kapsamalı. Şimdi o zaman şu row'u bir sized box ile saralım ve bunun weight'ine hemen şurasının, şurada yazanın aynısını verelim. Şimdi bu da %80'ini kapladı o da. Şimdi bunun aralarını bir açalım. Evet, istediğimizi güzel bir şekilde elde ettik. Hemen şunlara ikonlarını ekleyelim. Nasıl ekleyebiliriz ikonlarını? Child text'i alt alta eklemek istiyoruz. Şimdi bu text'leri buradan alalım. Hemen text'i Alt CTRL W ile text'in tamamını aldım. Bir kere bastım, text'i aldım. Bir kere daha bastım, text'in tamamını aldım. Hemen bir column children text'i koydum. Altına icon, hemen bir icons ve buradaki neydi? Bir file, bir dosyaya benziyor. Bir file verelim. Kelime kartları. Ardından hemen bunun size'ını 32, rengini beyaz, colors white. Sonrasında, gerçi white mi oradaki? White. Tamam. Column'ın main axis parametresi space between, space around, Tamam, çok güzel. Şimdi aynısını buna da yapacağız. O yüzden direkt olarak bu column'ını kopyalayabiliriz. Şuraya gelelim. Column'ını verelim. Verdik. Orada ne yazıyordu? Çoktan seçmeli. Çoktan seçmeli. Ve bir ikon. İkonumuz da ne? İkonumuz bir check'e benziyor. Check yazalım bakalım ne çıkacak. Şöyle bir mesela şunu verebiliriz. Tamam, bunu da yaptık. Yalnız bu aralarındaki mesela bana pek hoş gelmedi. Şunları 150'ye çeksem. Aslında 150'ye çekmek de pek sağlıklı değil. Yani ekran boyutlarından dolayı. Şimdi ben aslında şöyle bir şey yaparım. Media query nokta of, yani taşar. Mesela bu ekranda taşmıyor ama başka bir ekranda belki taşar diye. iPhone 5, iPhone 6 kullananlar hala var. Onların ekranları küçük. Ekran boyutlarına bakarak da bir tasarım yapabiliriz. Ama eğer ona dikkat etmiyorsak width çarpı 0.3'ünü kapsasın mesela. Bir ekranın 0.3'ü küçük oldu. 0.35'i yine gelsin. Bu da ekranın 0.35'ini kapsasın. Yani artık bu ne oluyor? 4 yapalım şöyle. Buna da 4 yapalım. Bu artık ne oluyor? 4 biraz fazla oldu. 37 yapalım. Her ekrana göre kendisine bir boyutlandırma yapacak. 36 37 şeklinde şöyle buna da yapayım. Artık her ekranın %37'sini bir kart hangi telefona yüklersek yükleyelim bunu kendini boyutlandıracak. Şimdi bir kod karmaşası ortaya çıktı, evet. Bir kafalar karışmıştır muhakkak, neye nereye yazıldı falan falan. Şöyle bir baştan sizin durdurabileceğiniz şekilde bir gezeyim. Durdurup yani kodu yazabilirsiniz. Şimdi bu gezintiyi yaptıktan sonra iki tane konteyner var. İkisi de aynı. Her biri yaklaşık 30 satır. Gerek var mı? Yok. Ne yapıyoruz? Dersimizin sonunda bir extract metot olarak bunu çıkaralım. Ne diyelim? Kart diyelim mesela. Kart dedim. Geldim karta. Şimdi bu kartın parametrelerinden bir tanesi ne olsun? Hemen yine required'ımızı verelim. Required. Bunlardan bir tanesi renk parametreleri. Bu renkli direkt text olarak alabilirim. Hatta şöyle yapayım. String start color diyeyim. Yine hemen bunu kopyalayayım, şey yapmayayım. Vakit kaybolmasın.
Kopyaladım. Stop end color diyeyim. End color diyeyim. Sonrasında yani buralara vereceğiz onları. Onu yaptıktan sonra bakıyorum bakıyorum, burada başka ne var? Şurada bir text'imiz var. Bir string. Hemen gelelim. Onu da şuraya. String ne diyelim? O da required, gerekli gerçi. Required string. Ona da ne diyelim? Direkt text yazalım. Ya da title diyelim. Title diyelim. Bunu da yaptıktan sonra hemen şurada bir not defteri açalım. Gerçi açamıyoruz. Açtık. Windows 11'de biraz sıkıntılar var. Renklerimizi şöyle bir not defterine koyalım. Renklerimizi şöyle bir not defterine koyduk. Kelime kartı yazısını yazı veririz. Hemen şuradan start color'ı buraya veriyoruz. End color'ı buraya veriyoruz. Bir kırmızı yakma durumu var. Null. Null check. Hemen check'imizi yaptık. Sonrasında title'ımızı buraya veriyoruz. Yine bir null check. Bu null boş güvenliğine ben de pek alışamadım. Hemen buna da aynısını yapıyoruz. Yani buraya gerçi hani varsayılan bir parametre versek o zaman sıkıntı yapmayacak da onu da veremiyoruz. Yani versek mantıksız olur. Tamam, bunu yaptık. Şimdi hemen gelelim. Şurada kart çıkarmıştık ya. Gelelim buraya. O zaman ne yapıyoruz? Start color'ımızı veriyoruz. Start color'ımız neydi? Bu. Hemen şuraya şu diyesini de koyalım. Sonra ne yapıyoruz? End color'ımızı veriyoruz. End color'ımızı da verdik. Ardından ne yapıyoruz? Yapmamız gereken kelime kartları yazısını vermek. Bunu da verdik. Gerçi start color, end color. Bu da title şeklinde. Ctrl S, bir sıkıntı yok. Ne yapıyoruz şimdi? Bunu bir daha kopyalıyoruz. Buraya geldik. Şunları buraya sırayla verelim. En sonunda da çoktan seçmeli yazısını buraya verelim. Sonra bu konteyneri de buradan silelim. Ne oldu? Kodumuz biraz daha derli toplu bir hale gelmiş oldu baktığınızda. Evet. Şimdi yani bu kartlarla ilgili bir şey değiştirmek istediğimizde sadece mesela şunu değiştirsek her ikisi için de uygulanmış olacak. Bir tane fazladan oluşturmuşuz sanırım. Bir yanlışlık var.
Listelerim, kelime kartları çoktan seçmeli. İlginç bir olay ortaya çıktı şu an. Ben de göremiyorum. Evet, sıkıntı yokmuş ya. Ben yanılmışım. Bir sıcak yükleme yaptıktan sonra düzeldi. Bu ders de bu kadar olsun. Biraz uzun bir ders oldu. Biraz karmaşık bir ders oldu. Biraz hatalarla dolu bir ders oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.